Neden doğduk ve yaşıyoruz? Varlığımız tesadüf mü? İnancın kültürel kökenleri var mı? İnsan mükemmel bir canlı mı? Her şey teklikten mi doğdu? Kader ya da alın yazısı var mı? Siz de kendinizi bildiğinizden beri psikolojik olarak bu soruları soruyorsunuz. Bilim mi, fantastik mi, hikaye mi? 1968 yılıydı. Tanrıların arabalarıyla başlayan bir serüven vardı. İsviçreli sözde arkeolog Erich von Däniken, ki bende de kitapları var, çok okumuşluğum vardır. Dünya dışı antik astronotlar bilimin önünü kapatıyor. Çünkü bilim adamlarıyla bu sefer dalga geçilmeye başlanıyor. Sen Von Dänikenci misin, UFO'cu musun, fenomenci misin gibi şeyler. Von Däniken dinlerin kökenli yabancı bir ırka temasa tepki olarak açıklıyor ve buna Sümer metinlerinin ve eski ahitin de delil olarak gösteriyor. Eski ahit dediğimizde Tevrat, yeni ahit denilen de İncil'dir. Bunu unutmayalım. 1976 tarihli The Dwarfed Planet yani 12. Gezegen kitabında Rus-Amerikan yazar Bakü doğumludur. Zekeriya Sitchin, Anunnaki'nin aslında yaklaşık 500 bin yıl önce Nibiru gezegeninden gelmiş insansı dünya dışı bir tür olduğunu ve gezegenin değerli metal açısından zengin olduğunu, yani dünyadaki altını sömürmek amacıyla geldiklerini ve bizi ürettiklerinden bahsediyor bu Zekeriya Sitchin. Anunnakilerin geçici olarak dünyanın yüzeyini ve yörüngesini terk etmek zorunda kaldığını ve bu erimenin de büyük tufana maruz kaldığını, muazzam çaba içinde daha fazla insana ihtiyaç duyan Anunnakiler insanlığa tarımı öğrettiğini. Ronald de Fritze, Sitchin'e göre Anunnaki'nin antik astronot teorisinin son derece ileri teknolojiler olmadan bunları inşa etmenin imkansız olduğunu düşündüğü piramitler ve dünyanın dört bir yanındaki diğer tüm anıtsal yapılar inşa ettiğini yazıyor. Sümerlerin aslında bir uzaylı olduğunu belirtiyor bu kitaplar. Size nasıl bir yöntem izleteceğim? Bilimsel verileri önünüze getireceğim ve bunların nasıl değiştirildiğini, eklemeler yapıldığını anlatacağım. Von Däniken ve Fritze, Sitchin bunlar kolay iş yapmamışlar. Bilimin yolunu kapatıp bilim dışılığa sürüklemişler insanı anlaşılan. Bilime göre evrenin yaşı büyük patlamadan, ki bu bir teoridir, yeni bir şey ortaya çıkana kadar bu teori bizim kitaplarımızda yer alıyor. Evrenin yaşı 14 milyar yılmış bilimsel hesaplamalara göre. Dünyanın yaşı nedir? Jeologlar kapsamlı ve geniş bilimsel kanıtlara dayanarak dünyanın yaşını yaklaşık 4,5 milyar yıl olarak karar vermişler. Tabii bu ölçümler göktaşı malzemelerinin radyometrik yaşla tarihlendirilmesine ait kanıtlara da dayanıyor. Gelelim insanın yaşına. 1967 yılında Etiyopya'da Kidiş bölgesinde Omo Nehri yakınlarında erken dönem Homo sapiens insanlarına ait iki kemik kalıntısı Richard Leakey tarafından bulunuyor. İnsanların en az 130 bin yıl yaşında olduğunu düşünüyorlar. 1997 yılında da Yine Etiyopya'da Herto bölgesinde çıkan bir iskelet sonrasında 154 bine kadar çıktı. Daha sonra ne oldu? 2005 yılında tekrar bir inceleme yapılarak 190 bin yıla kadar gitti. Bakın bura Clovis kültürü Kuzey Amerika'da. Şurası Doğu Afrika'da bulunan en az 100 bin yıl öncesine ait Homo sapiens kalıntıları. Sümerler gerçekten çok önemli. Biz değerini bilmiyoruz inanın. Tarih yazıyla başlıyor. Yazı ise Sümerler buluyor. İnsanlık yazıyla başladıysa kültüre ve tarihe Sümerlere borçlu. Sümerler 2900-2350 yıllar arasında büyük bir devlet kurmuş. Site adı verilen şehir devletleri arasında Ur, Uruk, Lagaş, Nippur, Eruk, Erudi gibi şehirler var. Bunu ilkokul bilgilerinden biliyorsun. Her şeyin kökeni Sümerler. Bunu bir kültür tarihçisi olarak rahatlıkla söyleyebilirim. 19. yüzyılda çivi yazısının çözülmesine kadar geçen yaklaşık 5000 yıllık sürede Sümerlerin varlığına dair hiçbir şey bilinmiyor. 1900'lü yıllarda Mezopotamya'da kazı yapmaya başlayan akademisyenler ve arkeologlar Sümerleri değil Asurları arıyorlardı. Ancak burada Asurlar değil, varlığından bile haberdar olmadığımız Sümerleri ve onlara ait yazıyı buluyorlar. Çivi yazısı Avrupa'ya tanıtan Pietro de Valle'dir. 1621 yılında Şiraz'da gösterdiği bir mektupta acayip yazılardan bahsediyor. 1666'yı izleyen yıllarda da Jean Cardin, Persepolis ve diğer yerleşimleri dolaşıyorlar. Burada kopya ettiği bir grup üç dilli Persçe, Elamca ve Babilce kısa yazıt ve Nakşi Rüstem'de, ki o da Perslerin çok önemli bir mezarlığıdır. Soldan sağa yazıldığını doğru olarak fark ediyor. Çivi yazısı adını ise 1686'da Engelbert ismi veriyor. Dünyanın çeşitli müzelerinde koruma altında olan Sümerce belgelerin toplamı 100 binleri bulmaktadır. Defteri ikiye bölüp yazma var ya, o da Sümerler. Çivi yazısı çiviyle yazılmıyor, onu söyleyeyim. Bu çivi yazısının kağıda aktarılmış hali. Sümer tabletleri bu çivi yazılarıyla anlaşılıyor. Sümerler Türk müdür? Sümerler uzaylı mıdır? Sümerler kertenkele midir? Sümerleri kertenkele olarak görenler de var. O da acayip. Kim oldukları ve nereden geldikleri yanıtsız kalan ve üzerinde çok tartışılan bir soru. Dilleri Sami veya Hint Avrupa dilleri gibi çekimli değil. Dilleri Sami değil ama Sami bölgesindeler. Yapısal olarak Türkçe'ye, Fin, Ogur ve bazı Kafkas dillerine de benziyor. Söz dizimi, dil bilgisi bakımından Sümerce farklı ve bilinen hiçbir dile de benzemiyor sevgili dinleyenler. Sümerce sanki bu dünyaya ait değil. Sümerler kimdi sorusu eski Mezopotamya tarihinin en sık soruların en zor sorusudur. Nereden geldiği belli değil ama kendileri biz bir yerden geldik diyorlar. Sümerlerin genellikle Mezopotamya'ya doğudan geldikleri kabul ediliyor. Güney Mezopotamya'da höyüklerin sayısına göre Sümerlerin yerleşme yoğunluğu Basra Körfezi tarafından kuzeye çıktıkça azalıyor. Bu teoriye göre yukarıdan gelmiş olsa diyor, yukarıda daha fazla şehirleşme olur, aşağıda çok fazla şehirleşme olmaz normalde. Ama burada da Aşağıda şehirleşme var diyor, yukarıda daha az diyor. Bu durum onların Basra Körfezi yoluyla deniz üzerinden gelerek Güney Mezopotamya'ya aşama aşama yerleştiklerine işaret sayılabilir diyor bir teori. Bu deniz teorisine göre Sümerler başlangıçta Mezopotamya'nın en güney ucuna, yani eski çağ körfeze ayrı ayrı döküldükleri bilinen Dicle ile Fırat'ın ağzına yerleşmişler. Sümerler yaşadıkları bölgeye Kengir, dillerine Emegir diyorlar. Yukarı Mezopotamya'da Subartu, bu su arkası olabilir diye de bir de soru işareti koyuldu. Çankırı'nın eski adı da Kengir'dir. Aynı ad Doğu Anadolu'da da Kafkasya'da da var ve Sümer ülkesi de aynı adı taşıyor. Türkmenistan'da Aşkabat yakınlarında Anav vardır. Anav kültür çevresi Orta Asya'nın en eski kültür çevresi ki milattan önce 4500'lere tekamül ediyor. Anav kültür çevresinden çıkmış olacağını söylüyorlar Sümerlerin. O da bir teori tabii ki. Rus arkeolog Nikolonski Sümerlerin ana vatanı olarak Türkmenistan'ı işaret ediyor. Buna da dikkat edelim. Bu ülkenin kurganlarından çıkarılmış olan arkeolojik buluntular bizim için çok değerli. Sümer mezar buluntularıyla benzerlik gösterir. Sümerlerin Asya işlerinden Mezopotamya'ya gelmiş olduğunu destekleyen bazı veriler var. Bottero'ya göre ise Sümerlerin çıkış noktası gizemini hep koruyor. Ama Yakın Doğu'da Hindistan, Pakistan, Afganistan, Kafkasya ve Ön Asya'da gerçekleştirilen birçok kazıda Sümer uygarlığına benzeyen, materyallerine benzeyen veriler olduğunu da söylüyor. Bu Sümerler ve literatürü bilinen en eski dildir aynı zamanda. Oxford Üniversitesi'nin bir projesi var. Sümer Edebiyatı Elektronik Metin Derlemesi, yani ETSCSL Antik Mezopotamya'da bugünkü modern Irak'a gelen ve M.Ö. 3. bin yılın sonlarındaki 2. bin yılın başlarında tarihlenen kaynakların kaydedildiği 400 edebi kompozisyondan oluşan bir kaynağımız var. Dünyanın ilk Sümerologlarından biri Samuel Noah Kramer, kil tabletleri üzerine yazılmış ve binlerce yıl toprak altında kalmış, tarihteki ilk edebiyatın okunmasında en büyük rol oynayan, 1930 yılından beri bu alanda durmadan çalışan bir Sümerolog. İşte yaşayan çınarımız, Tanrım uzun ömür versin kendisine. Muazzez İlmiye Çığ ve Hatice Kızılyayla'nın 800'e yakın tablet ve parçalarının kopyasını yapmaktaki bilimsel yardımları da tabii ki çok önemli. Sümerlere ait mezarlarda yapılan çalışmalarda Sümerlerin yuvarlak kafalı, yani brakisefal, orta boylu ve geniş omuzlu oldukları tespit edilmiş. Ayrıca Sümerlere ait olan heykel ve insan tasvirlerinde de bu şekilde görülüyor. Yine dikkat çekici bir husus da Sümer heykellerinde görülen yünden yapılmış konakes adı verilen giysi çeşidinin Mezopotomya gibi sıcak ikliminin hakim olduğu bir bölgede neden kullanıldığı sorusu çok dikkat çekiyor. Sümerlerin Mezopotamya'ya aslında nereden geldiklerini de işaret eder diyor. Bunu söyleyen Şemsettin Günaltay. Tapınakların yüksek yerlere kat kat yapılarak inşa edilmesi de Sümerlerin bölgeye dağınık bir alandan gelmiş olduğunu gösteriyor.
Sümerlerin geldikleri bölgenin yüksek, soğuk ve madenlerle dolu bir bölge olduğunu da söylemiş oluyor bize. Alman Sümerolog Hartmut Schockmokel'e göre Sümerler geniş yüzlüdür. Küçük kafataslı, ileriye doğru çıkkın düz burunlu, ince dudaklı, küçük ağızlı, kısa alt çenesi, dar alınlı ve geniş tıknaz bedenli insanlardır. Hititlerden kalma heykellere baktığımızda da bunun kadar olmasa da Hititlerin de gözleri bayağı büyük. Bu gözlerin iri olduğunu gösteriyor. Belki tabii ki bu kadar büyük olamaz. İri olduğu kesin ve dikkat ederseniz siyah gözlü, yüzü göğe dönük ve elleri namaz kılar şekilde birleştirilmiş. Sakalı var. Sakal güzelce tıraş edilmiş. Çok güzel. Bugün de sakallı din adamlarını görüyoruz değil mi? Neden din adamları sakallı? Atatürk 1936'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesini kuruyor. Bu fakülteye Batı'nın ünlü Sümeroloğu Lars Berger'i öğretim üyesi olarak getiriyor. Atatürk'e çok şey borçluyuz. Sümerler'de Nin sözcüğüyle başlayan isimler genellikle tanrıçalar için kullanıldı. Mesela İnanna, Nanse, Ninursak, Ningal gibi. Türkçe'de kullanılan anne ve nine sözcükleri de aynı köklere sahip. Sümer dininin en önemli özelliği taşıdığı birçok unsurun verimlilik, bereket, büyü, nazar, kötülüklerden korunma ve tedavi gibi kültlerle, halk inanışlarıyla mimari ve sanat alanlarında tasavvufa kadar varan bir tarafı olması. Öyle ki günümüzde etrafımızda gördüğümüz batıl inançların kaynağı Sümerler. Sümer dinini önemli kılan bir diğer özellik ilahi kitaplarda, yani eski ve yeni ahitte, Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen birçok peygamberin bu bölgede ortaya çıkıp hali hazırda bulunan inançlarla büyük mücadelelere girmiş olmalarıdır. Hristiyanlık, Musevilik, Müslümanlık niye Orta Doğu'da çıkıyor ve niye peygamberlerin hepsi Orta Doğu'dan çıkıyor? Sümer tanrılarıyla ilgili büyük bir kısmı ele geçmiş ve çözülmesi yapılmış birçok mitolojik hikaye bulunur. Bunlar bize evrenin yaratılışını, dünyanın yaratılışını, insanın yaratılışını anlatacak. An, Enlil, Enki, Ninursak, Nannasin, Utu, İnanna, Sümer tanrıları. 50 ilahtan oluşan büyük tanrılar, yaratıcı güce sahip olmayan tanrılar ve diğer tanrılar olarak ikiye ayrılıyor. Biz bunlara tanrı diyoruz. Sümerler onlara tanrı demiyor, büyükler diyor. Bazı tarihçiler Sümerlerin önemli tanrılarını iki grup ayırıyor. Bunlar ilki An, Enlil ve Enki. İkinci grupta Nannasin, Utu ve İnanna'dır. Sümerlerin evrenle alakalı düşünceleri ve maddenin ana unsurları buradan türemiş. Anu en üstte bulunan tanrı, evren diyebiliriz buna. Enki Türklerde Erlik adı. Pers mitolojisinde Ehrimen'dir. Yunan mitolojisinde Poseidon, Mısır mitolojisinde Ptah vardır. Ona denk gelir. Enlil Zeus'a denk gelir. Türklerde Ülgen vardır. Pers mitolojisinde Hürmüz aydınlık tanrısıdır. Marduk. Mısır mitolojisinde Ra'ya denk gelir. Güneş tanrısıdır. Tot vardır. Hermes. Mısır'da Tot diye de geçer. Nergal var. Hades ve Erra'nın çıkış yeridir. Sümerce Tumuzi yer altından sorumludur. Türklerde de cehenneme verilen isim Tamu'dur. Türkler ona Tamu der, Sümerler Tamu der, Tumu der. Marduk'un oğulları Set, Nabu, Osiris, Mısır'da ölüm tanrısı. Bunların hepsinin kökeni Sümerlerdir. Isis'in oğlu Horos'tur. Enlil'in 3 oğul bir kızı var. Nin Öneki tanrıça demektir. Bak Nintula, Ninsutu, Ninkasi, Ninti, Ningirsu, Önek geliyor Nineki. Bunlar tanrıça olmuş oluyor. Tabletlerde tanrıları belirtmek için kullanılan sembol veya harfin önüne bir yıldız işareti konulur. Bu yıldız işareti dingir kelimesiyle ifade edilerek tanrıyı kastettiği vurgulanır. Bu yıldızın yalnız başına bulunduğu anlardaki hususi manası ise andır. Sümerlerin matematiksel hesapları 60'lık sayı sistemine göre düzenlenmiştir. Evrendeki bütün nesneler de eşyalar 60'ın katlarına göre hesaplanır. Günümüzde de bizler her ne kadar onlu sayı sistemini kullansak da saat, dakika ve saniye, yay ölçüleri hala 60'lı sayı sistemine göre yapılır. Sümerler her tanrıya sayısal bir değer vermişler. En büyük tanrı Enlil'in sayısı 60'tı. Ay tanrısı Nanna'nın sayısı 30'du ve bu nedenle ay 30 gün. Sümerler gökteki 12 burcu ilk kez keşfeden uygarlık. Bir gün 12 saatten oluşuyor ama bir saatin 2 saatimize eşit. Yani toplamda yine 24 saat. İsa'nın 12 havarisi bu burçları temsil ediyor. Her 2150 yılda bir güneş başka bir burca denk gelir ve Sümerler bunu hesaplamışlar. Yahudilikteki ve Hristiyanlıktaki yedi kollu Şam'dan, tek tanrılı dinlerdeki cehennemin yedi kapısı, yerin yedi kat altı, Sümerlerin yeraltı dünyasının yedi kapı olmasından kaynaklanır. Yedi kat yabancı, yedi kapı, bu yedi yedi gibi isimler hep Sümerlerden gelmedir. Sümer dininin semavi dinlerle bağlantısı var. Birçok Sümerolog semavi dinlerde anlatılanların Sümer kökenli olduğunu düşünmekte ve örnekler vermektedirler. Buna göre Sümerler tanrılar dünyası üzerinde çok efsaneler geliştirmişler, şiirler, ilahiler, törenler yaratmışlar ve bunları ilk defa yazıya geçirdiler. Onların kurdukları dinler zamanla tek tanrılı dinlerin temelini oluşturdu. Tek tanrılı dinler dikkatle incelendiğinde diğer tanrıların tamamen yok olmadığını açıkça görüyoruz. Dinlerde melekler, şeytanlar, cinler varlıklarını korumuşlar. Milattan önce 2400 yıllarında Sami bir ırktan olan Kral Sargon, Sümer devletlerini ele geçirerek bir Akad krallığı kuruyor.
Sonra yine Sami bir ırk olan Amuritler yani Babil Krallığı kuruluyor ve eski Sümer ülkesinin tümüne hakim oluyorlar. Bu devirde Sümer dili ve yazılar da çok gelişmiş. Sümerler gitmiş ama yazısı devam etmiş, kültürü devam etmiş. Sümer mitolojisi birçok kopya halinde de devam etti. Diğer kentlerdeki eğitim kurumları ve kütüphaneler de yine Sümerlere uygun yapıldı. Babil okullarında öğretilmeye devam etti. Sümerce en önemli dinsel lisan haline geldi ve bu durum İsa'nın doğumuna kadar devam etti. Tek tanrılı dinlerin atası olarak kabul edilen Hazreti İbrahim, Tevrat'a göre Mezopotamya'da Ur kentinde Filistin'e göç etti. Ki bizde Ur kenti Urfa olarak bilinir. Urfa'daki Balıklı Göl Hazreti İbrahim'in Nemrut tarafından ateşe atılıp daha sonra odun balığa dönüşüyor, ateş de suya dönüşüyor. O Urfa mı yoksa Sümerlerin Ur şehri mi tespit edilemiyor ama bir Ur şehri var. Sonra Babil Kralı Nabukadnezar Filistin'i ele geçirmiş ve tüm Yahudi bilginleri Babil'e sürgün ediyor. Bu bilginler Babil kütüphanesini inceleme olanağı bulmuş. Nitekim Tevrat Babil sürgününden sonra yazılmıştır. Sözlü kaynaklara dayanan Tevrat M.Ö. 5. yüzyılda ve M.Ö. 8. yüzyılda kaleme alınmıştır. Sümer dininde ay kültünün önemli bir yeri var. Ayın göründüğü gün törenler yapılır. Hatta bazı yiyecekler yenilmez. İslamiyet'te de oruç ve bayramlar ayın dönüşüne göre düzenlenir. Sümer kanunu Babil Kralı Hammurabi'nin yaptığı kanuna temel olmuş. Musa'nın Yahudi kanunu ondan da İslam kanununu etkiliyor. Hammurabi M.Ö. 1750'de Güneş Tanrısı'ndan kanunu alış hikayesini, Musa'nın Tanrı'dan kanunun alış hikayesini örnek oldu. Ortodoks Yahudilerin boşanma terimi halen Sümerce'de bir kelime. Sinagogda Tevrat okunurken dinleyenler şallarının saçaklarını dokunarak onu izlerler. Bu gelenek Sümer'de hukuksal bir belgenin onaylandığını göstermek için tabletlere elbise kenarıyla basılmasını hatırlatır. Sümerler'de de tabletlerin kenarlarına elbiseyle basılıyor. Tevrat'a geçmiş. Musa'nın kanunda bulunan ana babaya saygı, kimseyi öldürmeyeceksin, zina yapmayacaksın, çalmayacaksın, yalan tanıklık etmeyeceksin, komşunun karısına ve malına göz dikmeyeceksin gibi kurallar Sümer kanunları da aynısıdır. Cariye hakları da tamamen aynıdır. Yalnız Sümer kanunlarında daha insancıl olduğunu görüyoruz. Göze göz, dişe diş cezaları yok Sümerler'de ama biraz katılaşmış tabii ki. Sümer'de sosyal adaleti koruyan tanrıça yılda bir kere insanları yargılıyor. Bu inanış İslam'a Şaban ayının 15'inde Berat Kandili olarak girmiş. Sümer tanrılarının esas adlarından başka niteliklerine göre diğer adları da var. Babiller bu adlardan 50'sini Tanrı Marduk'a vermişler ve tek tanrı düşüncesine doğru bir adım atmışlar.
Yani birçok vasfı taşıyan bir tek tanrının Esmaül Hüsna aynı geleneğin bir devamı olarak görülüyor. Bunun aynı olduğunu söyleyenler söylüyor. Ben de burada onların örneklerini söylüyorum. Sümerlere göre ölenler Kur adı verilen karanlık dönüşü olmayan bir yeraltı dünyasına giderler. Tevrat'ta bu yol Şeol, Yunan'da Hades, İncil'de cehennem, İslam'da ahiret olarak devam eder. Ölümden sonraki hayat yok Sümerler'de. Ancak çok özel durumlarda gölgeler yeryüzüne çıkar. Ölümden sonraki hayat dünyada yok Sümerler'de ama ölümden sonra yeraltı dünyasına iniyorlar. İşte bizim toprağa gömülmemizin sebebi de bu. Toprağa gömülüp hani toprağın en dibine gömülmek, 2 metre altına, 1,5 metre altına gömülmesinin sebebi de toprağın derinlerine inmemiz. Ruhsal bir dünyada devam ediyor. Tekrar dünyaya gelmiyor. Reenkarne yok. Yahudi dinine Babil tutsaklığı döneminde Perslerin etkisiyle Zerdüşt dininde bulunan ölülerin tekrar dirilebileceği cennet ve cehennem ve Sırat Köprüsü giriyor. Sümerliler kendilerini tanrılar tarafından seçilmiş üstün bir halk olduğunu yazmışlar. Tevrat'ta Yahve, Kur'an'da Allah, İsrailoğullarını üstün bir kavim yapar. Tevrat 14.6, Kur'an Casiye ve Bakara sureleri bunlar da aynen bu şekilde yazıyor. Sümerler dünyada tüm olayların ve tanrıların isteklerinin gökte yıldızlarla yazılı olduğuna inanırlar. Aynı inanış Levh-i Mahfuz anlayışında devam ediyor. Yahudi dinsel törenleri Babil'den alındı. Şarkılar ve ilahiler Mezopotamya'da yeni yıl bayramlarında söylenen şarkılara benzetilir ki dini seremonilerde ilahiler söylenir. Sümerler tanrılardan bir istekte bulunmak ya da bir beladan kurtulmak için ya adak adarlar ya da kurban keserler. Bu kurbanlar sakatsız ve hastalıksız olmak zorunda. Kurbanlar için rahip kurbanın yanında dua ederler. Kurbanın sağ kalçası ve iç organları Tanrı'ya takdim edilir. Gerisi etraftakilere dağıtılır. Sümerler'de okul tabletlerine göre 6 gün çalışma, 7. gün dinlenme vardır. Bu Yahudilere Şabat olarak geçmiştir. Bugünün cumartesidir ve Yahudiler cumartesi günü ağlama duvarına giderler. Babiller her ayın 7. gününde Şabatu yani bir kutlama yaparlar. Bu nefis terbiyesini simgeleyen Satürn gezegenine adanmış bir gündür. Cumartesiye Saturday denmesinin sebebi Satürn gezegenine adanmış olmasından. Sümerler'de aynı şekilde var ve onlardan Babil'e, Babil'den de Yahudilere geçmiştir. Sümerler kadınları bir tarlaya benzetirler. Erkeğin döllenmesi de tarlanın sürülmesi olarak ifade ediliyor Sümerler'de. Rahibeler tapınaklara Tanrı'nın gelini olarak çeyizleriyle giderler. Bu töre Hristiyanlıkta devam eder. Törenlerde Meryem'in heykelinin taşınması, Sümer törenlerinde Tanrı heykellerin taşınmasını anımsatıyor. Sümer tapınaklarındaki rahibeler genel kadın görevi yaparlar. Bunlar Tanrı namına seks yaptıklarından kutsal sayılırlardı ve diğer kadınlardan ayrılmalar için başları örtülü gezerlerdi. Milattan önce 1500'lerde bir Asur kralı tüm evli ve dul kadınları başlarını örtmeye mecbur etti.
Bu bir ayrıcalıktı. Kızlar, cariyeler ve sokaklardaki bu işte genel kadınlar örtünmesi de yasaklandı ondan sonra. Bu gelenek Yahudilere geçiyor. Dindar Yahudi kadınlar evlenince saçlarını tıraş ettirip örtüye giriyorlar. Hristiyan rahibeler de aynı şekilde başlarını örtüyorlar. İlginç olan Tevrat'ın son yazıldığı zamana kadar Yahudiler arasında Tanrı namına fuhuş yapan kadın ve erkekler var. Yahudiler yüzlerine peçe takıyorlar bu anlamda. Sümerli rahibeler evlenseler bile çocukları olmamaları gerekiyordu. Kazara böyle doğan çocuklar öldürülüyor. Çünkü bu kadınlar Allah'ın eşiydi. Doğan çocuklar da tanrıların çocuğu sayılıyordu. Sümerlerin bir ölümlüden Tanrı'nın çocuğu olmasını istemiyorlar. Ve Kur'an'daki bir ayet İsa'nın neden Tanrı'nın oğlu olarak kabul edildiğine de bir açıklık getiriyor. Ali İmran suresinde İmran'ın karısı, karnımdakini sana adadım. Adamı kabul buyur, adını Meryem koydum. Zekeriya onun yanına mabedine her gelişinde ona rızık bırakır diye yazar. Bu ayetten anlaşıldığına göre o zaman mabetler vardı ve Tevrat ve İncil'de de bu açık. Meryem mabede adanmış ve orada yetişmiş bir kadın. Bazı kitaplara göre nişanlısı Yusuf'tan hamile kalmış. Oğluna gidip ücra bir köşeye doğurması Tanrı'nın çocuğu olduğu için öldürüleceği korkusundan. Çünkü diyorlar ki Meryem istenmeyen bir çocuğa hamile kaldığı için onu 30 yaşına kadar sakladı ve 30 yaşında İsa kendisini Tanrı'nın oğlu olduğunu söyledi. İsa'nın Tanrı'nın oğlu, yani tapınaktaki bir kadının oğlu olduğu anlaşılınca İsa'yı öldürmeye karar verdiler ve çarmıha gerildi. Hikaye bu şekilde bağlanıyor. İsa büyürken Tanrı'nın oğlu olduğu kendisine aşılanmış olduğundan ben Tanrı'nın oğluyum diyerek ortaya çıktı. Ölümünün nedeni bu olabilir. Sümerler'de günah çıkarma var. Aynısı Hristiyanlıkta da var. Kırmızı elbise giyerlerdi rahipler. Tevrat Tekvin 1, 2 ve 9 suların yüzü üzerine Allah'ın ruhu hareket ediyor diyor. Yaratılış da birebir benziyor diyebiliriz. Sümer'de bilgelik tanrısı Nammu yumuşak kilden şekiller yaparak ölülerin tanrı suretinde modelini yaratıyor. Tevrat'ta ve Kur'an'da bu olay çok benzer. Talmud'a göre yaratılışın 6. gününde Adem ile birlikte yaratılan kadının adı Lilith'dir. Havva'dan önceki kadın. Lilith'i kendini Adem'le eşit gören, söz dinlemeyen ve yakalandığı erkeği bırakmayan bir dişi. Bu isim Sümer aşk tanrıçası İnanna'nın ağacına yuva yapıp onu kestirmeyen cinin adıdır aslında. Tevrat'ta Allah daha sonra Adem'i topraktan, karısı da onun kaburgasından yaratıyor. Kur'an'da Rahman suresinde Allah insanı pişmiş çamura benzeyen balçıktan yarattı deniyor. Yani yaratılmada da Sümerlere benzerlik var. Sümer'de Dilmun adında tanrıların yaşadığı bir ülke var. Hastalık ve ölüm yok bu ülkede. Bu cennet bahçesinde yer tanrıçası 8 bitki yetiştiriyor. Bilgelik tanrısı Enki hepsini tadıyor ve yer tanrıçası kızıyor. Enki ise çok ağır bir hastalığa yakalanıyor bunu yiyince. Bunun üzerine yer tanrısı 8 bitkinin her biri için bir tanrı yaratıyor. Hasta olan organlardan birisi kaburga.
Enki'yi iyi eden tanrıçanın adı kaburganın hanımı anlamına gelen Ninti'dir. Nin hanım, Ti kaburga demektir. Ti'nin bir anlamı da hayattır. Yani Ninti hayatın hanımı olarak tercüme edilmiş. Hikayenin benzeri Tevrat'ta var. Cennet bahçesi Aden ortasına iyilik ve kötülüğün bilinmesini sağlayan hayat ağacını dikerler. Tanrı diker. Rab bunun meyvesini yemeyi de yasaklar. Adem'in kaburga kemiğinden birinden kadını yapar ve adını Nisa koyar. Nisa ismi de buradan gelir. Kur'an'da bu konu daha hafif geçer ama öz aynı kalır. Görüldüğü gibi Sümer ve Tevrat yaratılış efsaneleri oldukça paralel. Bir cennet bahçesi, bilgelik ağacı, yasak meyve ve lanetleme, hayatın hanımı İbranice'de tam karşılığı olarak Havva olmuştur. Hristiyanlıkta Eva'dır. Türklerde Ece'dir bunun karşılığı. Türklerde Ece, Hristiyanlıkta Eva, İslamiyet'te Havva. Üçü de aynıdır bakın. Adem'le Havva'nın çocukları olan Habil ve Kain hikayesi de Sümerler'de vardır. Tufan hikayesinin aynısı Asur Kralı Asurbanipal Kütüphanesi'nde bir tablette yazıyor. 7 günde gemi yapılıyor. Tüm hayvanlardan ve bitkilerden bir çift dolduruluyor. Geminin kapısı kapanır kapanmaz yerden sular fışkırıyor. Bu da yine Sümer tabletlerinde. Sümer aşk tanrısı İnanna, Akatlar'da İştar, İsrail'de Astarta, Yunan'da Afrodit, Roma'da Venüs adıyla saygı görmüş. Türklerde Çolpan'dır bunun karşılığı. Safavilerde Ali'nin yeniden dünyaya geleceği inancı da aynı efsaneden etkilenmiş olabilir. Ülkemizde Mayıs başında kutlanan Hıdrellez şenlikleri bazı köylerde mezarlıklarda yapılıyor. Hiç sizde yapıldığı oldu mu Hıdrellez şenliklerinin mezarlıkta yapıldığı? Varsa söyleyin. Bunlar da Sümer'deki kutsal evlenme törenlerinin bir devamı. Şenlik Hızır ile İlyas peygamberlerin bir araya gelmesi nedeniyle yapılıyor. Hıdrellez yani Hıdır İlyas demektir. Ayrıca Hıdır İlyas gecelerinde iki yıldızın birleştiğine, bu nedenle dileklerin gerçek olacağına inanılır. Hıdrellez'de biraz Nevruz da karıştı. Hıdrellez'de ateşin üzerinden atlama da o da eski Türklerin Nevruz geleneğinden geçmiş. Habil ve Kabil. Bu Habil ve Kain'dir aslında. İslam'da Kabil diye geçiyor. Tevrat'a göre Habil koyun çobanı, Kain çiftçi. İkisi ürünlerden Tanrı'ya sunuyor. Tanrı Habil'in getirdiğini beğendiği için kardeşi Kain onu öldürüyor. Konu Kur'an-ı Kerim Maide suresinin 27-31. Ayetlerinde geçiyor. Fakat ne çocukların adları ne de getirdikleri yazıyor. Eyüp peygamberin sabrı ve ödüllendirilmesi konusu Tevrat'ta 1040 satırlık şiir halinde yazılmış. Sümer'de ise İnsan ve Onun Tanrısı adlı şiir aynı konuyu anlatır. Kur'an-ı Kerim'de ise bu konu 2 sure ve 15 ayette Enbiya'da, Sad'da bahsedilmiş. Musevilik 3500 yıl öncesine tekamül ediyor. Hz. İsa'nın gelişi ise 2021 yıl önce. İslamiyet ise 1400 yıl öncesi. Sümer tabletleri ise 5000 yıl öncesine tekamül ediyor. Bir takipçi şöyle bir yorum yapıyor. Tanrı varsa eğer aramızda bir üst bilinç olduğuna eminim. Doğrudan doğruya yaratan ile ilişkimiz yok. Boşa çırpınıyor insanoğlu. Biz bir deneyiz ve bir üst bilince veriler gönderip duruyoruz.